Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimde Windows onda Bluetooth'u nasıl açabiliriz, driver'ları kontrol ederiz, Bluetooth'umuz açılmıyor ve dosyaları nasıl gönderebiliriz, nasıl cihaz ekleriz, kısacası Windows onda Bluetooth'u nasıl kullanabiliriz onu göreceğiz. Hadi eğitime geçelim. Evet, masa üstümüze geldik. Şimdi Bluetooth'u Windows onda nasıl kullanabiliriz? Hadi biraz göz atalım. Öncelikle bilgisayarımızda Bluetooth'u kullanabilmeden önce kullanmak için gerekli donanımın olması lazım. Yani Bluetooth donanımının benim bilgisayarımda olması gerekiyor ki ben Bluetooth'u kullanabileyim. Peki bunu nasıl kontrol edebiliriz? Ya da driverları var mı yok mu nasıl kontrol edebiliriz? Bilgisayarımızın internet sitesine girerek bunu kontrol edebiliriz. Peki driverlara nasıl bakarız? Hadi birlikte bakalım. Windows kısa yollarını kullanarak veya aramak için buraya yazın diye bir bölüm var. Buraya tıklayarak ben giriyorum arama bölümüne. Ve buradan yazıyorum ki aygıt yöneticisi. Buradan Enter'a tıklıyorum ve benim bütün aygıtlarım burada çıkıyor değerli arkadaşlar. Burada açılır menüye bir defa tıklıyorum. Buradan Bluetooth'a da çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Bluetooth'umu şu anda görüyorum ve düzgün çalıştığını da görüyorum arkadaşlar. Eğer sizin bilgisayarınızda böyle bir uyarı yoksa veya farklı bir şey yazıyorsa hemen buradan sürücüye tıklayın. Devre dışı kalmış olabilir Bluetooth cihazınız. Buradan cihazı etkinleştir diyeceksiniz ve Bluetooth cihazınız etkinleştirilecek arkadaşlar. Eğer cihazınız etkin ama hala görünmüyorsa ve bilgisayarınızda Bluetooth donanımı varsa bu sefer ne yapabiliriz? Sürücüyü güncelleştir dersiniz. Sürücüyü güncelleştir dedikten sonra karşınıza böyle bir pencere gelir. Burada sürücüleri otomatik olarak ara derseniz eğer sürücülerinizi internetten arar ve benimki zaten yüklü olduğu için böyle bir uyarı verir. Ama sizin bilgisayarınızda eğer driver C D'si ve benzeri vermişlerse bilgisayarınıza aldığınız zaman bilgisayarımdaki sürücülere göz at deyip buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu pencereyi kapatalım, burayı da kapatalım. Demek ki neymiş? Benim bilgisayarımda Bluetooth varmış ve yazılımı da yüklüymüş. Peki bilgisayarımda ben Bluetooth'u nasıl açabilirim Windows onda? Windows I kısa yollarını kullandım veya tekrar Windows S deyip veya buraya tıklayıp da Bluetooth ayarlarına gidebilirdim. Burada cihazlar var. Cihazlara tıklıyorum. Gördüğünüz gibi zaten direkt Bluetooth buraya geliyor arkadaşlar. Şimdi benim yapmam gereken şey buradaki Bluetooth'u pıt deyip açmak. Bluetooth'u açtıktan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde benim adım gözükecek Bluetooth aramalarında. Buradan nasıl yeni cihaz ekleyebiliriz? Bluetooth ya da başka bir cihaz ekle derseniz Bluetooth ve kablosuz T V'yi de buraya ekleyebilirsiniz. Bluetooth derseniz burada bulur e, bilgisayarınız Bluetooth aygıtınızı ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben aşağıya hemen telefonumu ekledim. Sizinle birlikte eklemek adına, sizlere gösterebilmek adına ben bunu tekrar açayım telefonumuzun Bluetooth'unu ve buradan da Bluetooth cihazlarını kaldırayım. Cihaz kaldırmak için üzerine bir defa tıklıyorum ve cihazı kaldır diyorum. Ve uyarıya da evet diyorum. Tekrar tek yapmam gereken biraz beklemek. Gördüğünüz gibi Bluetooth'umuz kapandı. Hemen yukarıdan Bluetooth ya da başka bir cihaz ekle dedim arkadaşlar. Bluetooth'a tıkladım. Telefonumdan da Bluetooth'umu açtım. Görünürlüğümü açtım ve telefonumdan da tara dedim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Bluetooth cihazlarını arıyor bilgisayarım. Telefonumdan da aynı şekilde arıyor. Şimdi telefonumdan buldu. Bir kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayarımdan da buldu. Bilgisayarımda da tıklıyorum. Ve karşıma bir uyarı geldi. Telefonuma bakıyorum. Geçiş anahtarı aynı mı diye. Telefonumdan tamama tıkladım. Bilgisayarımdan da tamama tıkladım. Gördüğünüz gibi bağlantı başarılı dedi ve sağ altta bir şey çıktı. Uyarı, bağlantı ayarlanıyor dedi. Tekrar buraya kapat dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer cihazların altına benim telefonum eklendi. Birazdan arkadaşlar bu telefon ikonu olarak gözükecek ya da bu şekilde de kalabilir eğer güncelleme ile ikonunu değiştirdilerse arkadaşlar. Şimdi peki ben bilgisayarıma telefonumdan veya başka bir Bluetooth cihazından nasıl bir görsel veya nasıl bir dosya alabilirim? Hadi şimdi biraz ona bakalım. Yapmamız gereken şey hemen şurada yukarı bir ok bölümü var. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, burası. Buraya tıklıyorum. Bluetooth'un üzerine sağ tıklıyorum ve buradan dosya al diyorum. Bu arka pencereyi indirelim. Burası böyle dursun arkadaşlar. Şimdi telefonumu açtım. Telefonumda bir tane görselim var. Paylaş dedim telefonuma. Ondan sonra buradan Bluetooth'u seçtim ve bilgisayarımı buldum arkadaşlar. Buraya tıkladığım zaman şuraya direkt olarak gelecek gördüğünüz gibi. İçten duvar JPEG diye bir tane resmimi atıyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bilgisayarıma dosyamızı atıyoruz. Telefonumdan da bildirimler gelmeye başladı. Dosya gönderildi diye. Telefonumdan şu anda yanlış bir yere dokundum galiba arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Buradan sağ tıkladım. Dosyayı al dedim. Buradan tekrar tıkladım. Gönder diyeceğim. Bluetooth'u seçeceğim telefonumdan. Ve buradan bilgisayarımı seçtikten sonra telefonumuzu bırakalım bakalım tekrar gidiyor mu? Evet, şu anda yüzde otuz altılarda elli altmış devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alınan dosyayı kaydet gibi diye bir bölüm çıktı. Telefonumdan yanlışlıkla arkadaşlar az önce tıkladığım için iptal e, ikonuna maalesef iptal oldu. Bunun için özür dilerim. Lütfen kusura bakmayın. İki defa e, yapmak zorunda kaldım. Zamanınızı aldım. Buradan göz at derim arkadaşlar. Konumu zaten ben masaüstü olarak seçmişim. Siz buradan göz at diyerek de başka bir bölümü seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan masaüstünü seçtim tekrar. Tamam dedim ve son dediğim zaman gördüğünüz gibi buraya benim dosyam gelmiş oldu. Peki ben bilgisayarımdaki bir dosyayı farklı bir Bluetooth cihazına nasıl gönderebilirim? Dosyamın üzerine gelirim. Sağ tıklarım. Aşağıda gönder ikonu var. Gönderin üzerine geldikten sonra açılır menüden Bluetooth aygıtını seçerim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi dosyaları nereye göndermek istiyorsunuz diye bir bölüm var. Buradan eşleştirdiğim telefonumu seçerim. Buradan ileriye tıklarım ve telefonuma bir bildirim gelecek. Siz de duydunuz bildirim sesini. Kabul et derim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çok hızlı bir şekilde Bluetooth dosyalarını alıp gönderebiliriz veya Bluetooth cihazlarına bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Ses cihazlarına bağlanabilirsiniz. İşte işlemimiz bu kadar kolay arkadaşlar. Şu anda da dosyamız başarıyla aktarıldı. Buna son diyelim. Bluetooth'u kapatmak için de arkadaşlar tekrar Windows I tuşuna tıklayalım. Buradan cihazlara tıklayalım ve Bluetooth'un altındaki on off düğmesine tekrar tıklayalım. Gördüğünüz gibi az önceki ikonda telefon ikonuna döndü arkadaşlar. Bu pencereyi de artık kapatabiliriz. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım değerli vaktinizi almamışımdır arkadaşlar. Bu eğitimin faydalı olduğunu, yararlı olduğunu düşünüyorsanız online okula abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Mümkün olan en kısa sürede yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.